Evet arkadaşlar, herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? Yeni bir aydan daha birlikteyiz. Yeni bir ay daha girdi ve yeni bir ay girince ne oluyor bizde? Yeni bir pas geliyor, yeni güncellemelerimiz geliyor. Güncellemeleri zaten yapmıştık. Dün canlı yayında bunlar üzerine konuştuk. Şimdi savaş biletimize bir bakalım. Savaş biletimizi zaten biz alfa testte incelemiştik. Artık bol bol hani oynanış videoları da gelecektir. Şimdi şöyle ilk 3-4 tanesi zaten VIP pas olarak geçen grup. Nighthawk var. F-117. Vigilant var. Maritime Strike var. Ki zaten bunu biliyorsun bu füzeyi. Tanımı burada ama aslında şöyle, bu füze biraz şey gibi gidiyor, hani hareket ediyor. Yukarıdan aşağı doğru iniyor. Yani kavisli bir yapı, kavisli bir iniş alanına sahip. Bu şekilde HSS'lerden uzak kalmaya çalışıyor. Yani HSS'leri atlatmaya çalışıyor. Vigilant aşağı yukarı hızlı bir helikopter sayılır. Hasarı aşağı yukarı dengeli. Ha, normal bir helikopter. Aslında Valoro ayarında bir helikopter. F-117A'da yani kullanışa bağlı olarak güzel ama kullanışa bağlı. Hani adamın saptırıcılarından ve HSS'den kaçabilirsiniz. Güzel hasarlar çıkarabilen bir uçak. Saldırı uçağı daha doğrusu. 1 ve 2'dekiler zaten ücretsiz. 3'ü de ücretsiz veriyor adam ama bu sefer 1 ve 2 ücretsiz vermişler. Tamam, 1 ve 2'ler ücretsiz zaten. 4'te bu sefer şey var. Anita Ross var. Tamam, devam edelim. 5'te yükseltmeler var yine. 6'da altın var. 7 ve 8'de kasa puanları var. Bu yıl sezon depolamada ne var? Sezon depolama ile ilgili bilgi gelmiş miydi? Deniz Kardeşliği var. Alevli Dalga, Canlı Şafak var. Donmuş Uçurum var. Bilinmeyen Toprak var. Kızıl Tehdit, Keskin Kılıç, Gizli Tehdit, Sword var. Kaos Habercileri var. Burada başka bir şey var mı? Haziran, Mart, Mayıs 2023. Doğrudan ne var burada? Yok. Bunlar herhalde gelmişti. Bu arada arkadaşlar 1 Mayıs İşçi Bayramı da herkesin kutlu olsun bu arada. Onu da başta belirteyim. Onu da başta yazayım arkadaşlar. Malum bizler çalışan insanlar olduğumuz için çalışan insanlara 1 Mayıs her zaman kutlu olsun diyelim. Şimdi 10 ve 10 ve 8, yani pardon, 7 ve 8'de 8'de 156'daymış. Bedava zaten bunlar. 14'te yine bizim Cowboy Billy Barnes var. Bir avatar yapılmış. Sıcak çubuk var. Bu da güzel. Bunu zaten incelemiştik biz bunun avatarını. Pardon, kamuflajını. 22'de şey var. Rur 5 As 5C var. Aslında artık bunu ücretsiz yapsalar da olurmuş bir şey. Zaten sonuçta çoğu kişi de var ama güzel olduğu için koymuyorlar. ASV'yi falan ücretsiz yaptılar ama bunu yapmıyorlar arkadaşlar kolay kolay. 26'da var. Yani 29'da TMF var. TMF herkeste var zaten. Yani alacak olanlar tekrar tekrar alırlar. Ki zaten bu arkasında 3 topu olduğu için koydular.
32'de 250 altın var. 35'te 2 milyon dolar var. 36'da bizim hava savunma sistemi var. Ona tabii kapalı premium pas istiyor. Yani en güç, en VIP pas ve premium pas istiyor. Aşmanızı istiyor yani. 38'de şampiyon kamuflajı var. 39'da altın var. Ve 40'ta da Arkansas var arkadaşlar. Yani ilginç olmuş. Öyle söyleyeyim size. Bir bakayım şöyle, ben de şeye gideyim. Ana menüye çıkayım. Ana menüde kamuflajlarımız, ben özel kuvvetler falan kullanıyorum ama bu değil. Şampiyon var. Amerikan bayrağı şeyleri de süslü olan kamuflaj bu. Herhalde onlara hitap etsin koymuşlar. Devam edelim. Şöyle bir bakayım. Sıcak çubuk var. Bu güzel duruyor aslında. Bu kötü durmuyor. Şurada alev alev efektiyle bayağı güzel duruyor. Devam edelim. Diğer neydi arkadaşlar? Görkemli şeritler değildi. Bakalım. Heh, Vahşi Batı. O da kötü durmuyor. O da ilginç desenlere sahip böyle şey. Kaktüs müydü bunlar arkadaşlar? Bunlar tabii bunların isimleri farklıydı. Bunlar farklı bir isim. Kaktüs diyoruz biz onlar ama. Onlar da farklı bir şey diyorlar bunlara. Neyse ben öyle söyleyeyim. Siz anlarsınız zaten. Vahşi Batı kamuflajı da güzel. Neyse arkadaşlar, bunlar şu anda iş gayet güzel şimdilik. Şöyle yapalım. TMF'yi takalım. Topumuzu takalım. Bir maça gidelim. Maçta bir oynayalım bakalım. Maçta bizim başımıza neler gelecek. Hop, takım ölüm savaşı. Dikkatli oynayacağız. Destekli oynayacağız. Kayıp şehir geldi. Ona bak, buna bak, şuna bak. Hop. Bir üç topumuzu ateşleyelim. Yani TMF gayet iyi ateş, iyi hasar veriyor. Sadece dikkatli oynayacağız. Düşmanı görmeye çalışacağız. Bu uçaklar zaten düşman açmaya gittiler. Onlar da bizi gördüler tabii ki. Bir geri vites alalım. Oo. F-117 mi o? Muhtemelen olarak F-117. Yani arkadaşlar beni bilirsiniz. Ben her zaman uçakları bulurum. Yani uçaklar beni mıknatıs gibi çekerler. Yani maçın başındayız daha. Yani git başka birisine saldır değil mi? Her maçta aynıdır bu. Hiç değişmez.
Aslında ikinci füze şey takacağım. Rim. Daha onlar çok fazla çıkmadılar şu anda. Biz biraz yaklaşalım. Bakalım neler olacak. Aslında uçak vuran füze taksan, yani pardon, uçak vuran füze top taksan buna. Ama uçakları vurursun bu sefer de. Gemi vurmak dışarı kalır. NPC falan taksan olabilir aslında. Ama TMF daha iyi gider bu gemiye. Yani bu geminin şeyi TMF arkadaşlar. İlacı. Bunlar da oranın arkasına saklanıyor. Bir yıkabilirsem orayı ben çok çok daha işime gelecek. Hasarımızı verdik. Topumuz da olsun. Daha da hasar vereceğim ama. Şöyle bir göreyim. Evet. Bunu aldık mı? Gitmişler aldı. Torpidolar geliyor şimdi. Baş belası. İyi. O şeyi sıktı. O biz biraz korudu onlardan. Güzel. Bu bomba atarı destek oldu. Takım savaşına bu gemiyle girdiğinizi unutmayın. Takım savaşı şart bu gemiye. Çünkü takım savaşına girdiğinizde yanınızdaki bomba atarıyla o torpidoru öldürüp vurursa çok çok daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Bir de şey oynayacaksınız. Bakın böyle takımlı oynayacaksınız ki bak ben takım arkadaşlarımdan çok ayrılmıyorum. Çok yalnız kalmamaya çalışın bu gemiyle. Çünkü çok yalnız kalırsanız siz durmadan ateş edecek, mahvedecekler sizi. Denizaltı. MX. Bakalım. Senden biraz kaçayım mı? Evet. Yine bir uçak faciası. Atayım mı? Bilmiyorum şimdi. Gemiler de bizim karşımıza çıkmıyor bu sefer de. Massachusetts. Hayır, biz öldük ya. Orada torpidolar uçaklar bizi öldürdü. Neyse. Biz diğer maça gidelim.
Valla bu arada pazar ekipmanları, geçen ayın pazar ekipmanları öğleye doğru zaten şeye çıkacaktır. Nasıl diyeyim? Öğleye doğru da gelir zaten gün içinde. Belki de ben video attığımda gelmiş olurlar. Hop. Ne olursun bakalım. Hayır hayır. Devam edelim. Yine uçaklar. Yani yine uçaklar. Yine beni gördünüz değil mi? Beni sever zaten onlar. Biliyorsunuz uçaklar beni her zaman bulurlar. Yani hasar konusunda toplar falan iyi hasar çıkarıyor da. Şimdi bunlar bu tarafa doğru geçiyorlar. Tamam geçsinler. 100 hasar verdik adama. Varekler buraya. Yani hasar konusunda iyi şeyler çıkarabilir gibi. Hop, bir döndürelim. Şöyle bir dönelim. Ölmeyelim. Helikopteri kaldırmamışım. Onu bir kaldırayım. Topları doldurayım. Yani toplar falan çok iyi hasar veriyor canım. O konularda amenna. Atıyor. At at.
Ya arkadaşlar yakın mesafeden falan bitirici yani. Hani çok öldürücü bir gemi. Bakın gördüğünüz gibi hasar konusunda çok hasar potansiyeli çok yüksek. Şöyle şuraya doğru döneyim ben. Şu aradan tabii geçebilirsem. Bakalım geçebileceğiz buradan. Da biraz hızlı düşürelim. Malum araba kullanır gibi kullanacağız. Neyse dur bakalım. Yavaşça geçecek misin? Manevradan kazanırsan geçersin. Ben birinci vites atayım. İkinci vites atayım. Çıkalım bakalım buradan yavaş yavaş bir sağa sola çarpmadan. Gel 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 bakalım. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi takım oyununa bağlı bir gemi. Hani çok fazla almamak lazım. Bak ben şimdi mesela bu oyunda güzel gitti her şey. Gelir yolları ben topu da topu. Öncesi topu ateşlemeye çalışın ki onu aldık. Güzel. Diğer arkadaş nerede acaba? Ben canımı doldurayım da bir tur. Yani onu da öldürdüler. Evet. 1 milyon 400 hasarla zaten oyunun birincisi olduk arkadaşlar. Arkadaşlar artık gemiler konusunda karar sizin. Arkansas gördüğünüz gibi hani güzel bir oyun, güzel bir gemi. İlk baştaki savaşta mesela düşmanı görmek çok önemli. Hani bu gemide. Yani bu gemide düşmanı görebilirsiniz. Hani düşmanı görebilirsiniz, ateş edebiliyorsunuz. Yakın menzilde olursanız da çok avantaj sağlayabiliyor size. Onun haricinde arkadaşlar size söylemem gereken başka bir şey yok. Zaten birçok şeyi inceledik. Biz bir F-117'ye de bakalım. F-117'ler falan her şey aynı. Ben pazarda da şöyle bir göz gezdireceğim. Bakalım gelen giden olmuş mu? Yok, daha gelmemişler arkadaşlar. Bunlar da geçen ayın ekipmanlarını bekliyoruz. Şöyle bir gidelim. Yine de biz bir F-117 tarafını bir ne atalım. Zaten bu uçakları falan alacaksınız arkadaşlar. F-117 tarafına bakmış olduk. Onlar için ayrı bir video çekmeyeceğim zaten. Bu bizim pasın videosu zaten. Oynanış videosu gelecek. Mekanın dizilimi var özel. Onu zaten dün akşam ben canlı yayında oynadım. Mekanın dizilimi çok güzel. O dizilimle oynayacağız bugün. O dizilimi de video olarak yapacağız. Atacağız size arkadaşlar. O dizilim için özel bir beğeni istiyorum. Yani normalde tam beğeniyorsunuz eyvallah. Hani izleyenler beğeniyor, edenler beğeniyor. Ama mesela gerçekten o video için özel beğeni istiyorum. O video için biraz beğeni patlasın gerçekten o video. Güzel bir video olacak. Pasta burada şey söylemeyi unuttum. 12'de Seahawk var. Otomatik toplamda ama lakin bu şey yine de Premium Pass'la gelmiş. Yani yine para vermek gerekiyor gerçekten. Bu arada bende ne kadar? Premium Pass 500 lira. Diğeri 254 lira. Şu yani fiyatı çok yüksek değil de yani işte 500 lira değil, yüksek değil. Ülke ekonomisine göre arkadaşlar şimdi yani ne desek boş. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Onun haricinde size söylemem gereken bir şey var mı diye düşünüyorum. Şu an için bir şey yok arkadaşlar. Meyve tank falan bekliyor yani. Bakalım ben de bu ay içinde o açık betalara falan gelecek. Ondan önce video zaten yapacağım zaten sizlere. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.